Merhaba arkadaşlar, bugün de sucuk deneyeceğiz. Kendi yaptığım gibi usulde size göstereceğim. Bu arada Sivrihisar'ın sucuğu da meşhur. Festivallerimiz de oluyor. Virüs olmadan önce festivallerimiz de vardı. Patenti alınmıştır sucuğumuzun. Şöyle şeyini de göstereyim ben size. Tavsiye ederiz. Ben sucuk yaparken içine biraz su katıyorum. Yumuşak olması için. Sucuğumuzun son hali, yağa dönmüş hali. Bunu indireceğim. Şimdi sizlere soğandan yumurta yapacağım. Şu anda yağımız oluyor. Bu arada yağımız Sivrihisar'ın Barbahisar köyünden aldık. Hiç tortusu yok. Mis gibi kokuyor. Yumurtalarımızı kıracağız. Alt tarafı iyice pişinceye kadar böyle yapışmasın diye. Ters çevireceğiz. Ve altını kapatıp yağın sıcaklığıyla kayısı halinde olacak. Bu arada Sivrihisar'ımızın bazlaması da meşhur. Size tereyağlı bazlamayı da yapacağım. Göstereceğim. İyice ısınsın şeyimiz, bazlamamız. Bazlamamızı yağlıyoruz. Üstüne kapatıp eriyince yiyeceğiz. Afiyet olsun.